Ne bir şifa buldum ne de bir çare. Bir dakika. Ne oldu? Bilmiyorum ya. şöyle bir şey oldu. Allah Allah. Ay canım. Duygulandın. Bir şey oldu. Evet. Ay tamam tamam. Ne oldu Özkan'ım? E güzel oldu. Allah <laughs> bu bir şey e, e, biz bu yaşlarda <laughs> ağlarız. Göz yaşlarım, göz yaşlarım olsun diye değil Özle özleye kavuştuk birbirimiz Birbirimize vitaminler, moraller verdik İçimizdeki şeytanlara